Değerli meslektaşlarım merhaba. Ben Eczacı Taner Döven. 20 Kasım akşamı Eczanede Kategori ve Portföy Yönetimi semineriyle beraber olacağız. Bu seminerin içeriğinden biraz bahsetmek isterim. Eczanemiz için olmazsa olmaz eczanenin iç yerleşim planı ve kategori yönetimi son derece önemli. Eczanemizde iç dizayn nasıl yapılmalı, yerleşim yönetimi nasıl olmalı, konumlandırmada nelere dikkat etmemiz gerektiği konuları, kategori başlıkları ve görsel kullanımlarında hangi unsurlara dikkat edilmesi gerektiği, merchandising uygulamalarında kritik başarı faktörlerinin neler olduğu ve alan değerlendirmesi konularında raf konumlandırmalarının neler olması gerektiğinin üzerinde duracağım. Tabii ki hepimiz için son derece önemli bir konu olan eczane içi verimliliğin artmasında kategori ve portföy yönetiminin önemi çok. Hepinizi seminerimize davet ediyorum.